Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün zırhlara hangi gem takmalıyız ona bakacağız. Tabii not eklemek istiyorum. Bu altmış level olup altı yüzü geçip mutasyon için taş takacaklar için değil. Yeni altmış olmuş işte dungeon'da farmlayacak ya da altmış level'dan daha aşağı işte taşlarla ilgili zırhlara bilgi öğrenme tarzında bir video olacak. Onu söyleyeyim. Yoksa mutasyon gireceğiniz zaman mutasyon ne vuruyorsa onu takıyorsunuz bildiğiniz üzere. Muta-, iki tane mutasyon videom var. Ekstra mutasyon için ayrı da video yapacağız. Şimdi bunda yeni altmış olmuş ya da altmış level'dan düşük level. İşte zırhlarıma taş takayım, daha az vursunlar, daha az hasar yiyeyim. İşte zırhlarımı boş doldurmak istiyorum. Düşük level'ım herkese taş tu-, sorduğumda bana altmış ol öyle tak diyorlar ama ben takmak istiyorum diyenler için kısa bir anlatım olacak. Şimdi taşlar hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bilmeyenler için taşların üzerinde yazan şu üstteki özellik silah, alttaki özellik zırha geliyor. Tam ters etki gibi düşünebilirsiniz. Mesela bu silahın yüzde ellisi Nature'a dönüştürüyor hasarını. Zırha taktığın zaman Nature hasarına karşı absorb veriyor sana. Yani Nature absorb, Nature damage savunması veriyor gibi düşünebilirsin. Zırhlarınıza burada ben dört öneri yapacağım. dört öneri şöyle olacak. Ya hepsine, ya hepsine dedim beş tane Onyx, üç tane Opal takacaksınız. Bunlar ne işe geliyor derseniz Onyx zırha taktığınız zaman yüzde iki buçuk fiziksel damage absorption veriyor. Bu ne demek diyeceksin. Üzerime baktığında gördüğünüz üzere benim, e, setimde bu taşlar takılı. Hepsinde ben bundan taktım. Siyah taş. Onyx adı. Şimdi bu Onyx bize yüzde iki buçuk fiziksel verdiği için beş tane taktığım için yüzde on beş slash'ten az diyorum. yüzde on beş strike'tan az diyorum. yüzde on beş de thrust'tan az diyorum. Şimdi bunlar sadece şöyle diyeceksiniz. İşte slash vuran slash vuran hatchet var. Strike vuran Warhammer var. İşte thrust vuran da bow var. E biz P V P yapmıyoruz ki bunları niye azaltıyoruz? Mobların verdiği hasar türleri de bunlar aslında. Birazdan moba gideceğiz. Mob'dan sağlam bir dayak yiyeceğiz. Mob'un, e, bize vurduğu hasar tipi orada çıkacak. Orada yakalamaya çalışacağız. Altındaki element dediği de şu an ben mutasyon girdiğim için şunlardan takmıştım. Mutasyonda tek bir element vuruyorlar. Mutasyon videolarında da anlattım. Şöyle çıkardığım zaman gördüğünüz gibi yüzde on beşler kaldı. Şimdi bunları tekrardan takalım. Şimdi gireceğin dungeon'a göre dungeon'ın, yani ben hepsini ezbere bilmiyorum. Bu konuda sizi, e, aydınlatmaya çalışacağım. Hani hasar tipini göstereceğim. Buna göre şey yapacaksınız. Taşlarınızı takacaksınız. İleriki videolarda belki bunu yaparız. Hangi dungeon ne tip vuruyor diye detayına kadar gideriz her dungeon'ın. Baştan da başlatırız onu. Şu an o kadar aklımda yok yani, öyle diyeyim. Bunları taktığın zaman şöyle bir şey oluyor. Mob sana atıyorum iki bin vuracak ya. üç yüz hasar daha az vuruyor. Yani bin yedi yüz yiyorsun. E zaten senin zırhın var. altı yüz elementali var. altı yüz fizikselin var. E zaten bunlardan belli bir hasar azaltıyorsun. Bir de o üç yüz hasarı azaltıyorsun. Yani yüzde on beş az hasar yiyorsun. Orası seni kurtarıyor. on x'i önerdim. on x fiziksel vuranlar için.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Genesis'te Genesis'in ana hasarlarından biri Nature'dır. Nature da çok fazla vurur. Yerde mesela son boss böyle zehir bıraktığı zaman Nature hasar yersiniz. Benim önerim şudur. Bazı dungeonlar için geçerli. beş on x üç opal idealdir. Çünkü dungeonların çoğu on x'ti. Hatta zırhlarını basarken insanlar şu gördüğünüz üzere iki yüz dokuz armor elemental iki yüz dokuz fiziksel veriyor. Bunun fizikseli yüksek olanı basıyorlar. Çünkü elementle fazla işleri yok. Yani şöyle diyeyim, on moddan bir element vuruyor. Yani büyücü falan olacak. Onu da vurdu, yarı hasar element oluyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Opal takabilirsin burada da. Eğer ki element hasarı yiyorsan. İşte alttaki zehir vuruyor. İşte kapamayan şu vuruyor. İşte alev püskürttü, alev tükürdü, bu vurdu falan diyorsan opal takarsın. Onun yanında şöyle seçeneklere gidebilirsin. Ee, galiba şuradaydı. Bir dakika kendisini bulalım. Heh. Mesela Diamond taşı pahalıdır. Çünkü mage'ler ve healer'lar veya birçok e, full canken vurmak isteyenler kullanır silah takmak için. Zırha taktığında bir nokta dokuz fiziksel, sıfır nokta altmış üçte elemental veriyor. Gene yüzde iki buçuk veriyor. Buradaki neredeydi o? Kim veriyor? Malaş mı? Malaş da tam tersini veriyor. İstiyorsan üç tane dört tane malaş, dört tane diamond takıp gene aynı yere gelebilirsin. İster beş on x, işte dört on x, dört opal takıp aynı yere gelebilirsin. Şimdi gidelim. Hasar tiplerini tek tek size göstereyim. yirmi dört level bir tane Ancient'a geldim. S A. Bak. Bak. Durun. Oranın S S'ini alıp ben size göstereceğim. Hemen kısa bir yükleyeceğim. Şu anda slash vuruyor. Bu hasar tipini nasıl anlayacağınızı hepinizi size göstereceğim. Heh. Bak. Bir dakika, birini yüklemiş şu an. Ee, bunu aç yapacağım. Bir tane de bana farklı hasar türü vur. Ne tür vurmuşuz? Lan biri bana vur, buna vuruyor. Heh, benmişim. Thrust vurmuş, bir tane de slash vur. Heh. Slash'ı da aldım, eyvallah. Kaliteden dolayı mecbur böyle <laughs> şey yapmak zorundayız. Light shoot da aldım. Gördüğüm bu işaret ne? Thrust damage. Şöyle gösteriyorum tekrardan size. Bak. Şu. Thrust damage gördün mü? Peki diğerine bakalım. Slash. Bu. Bu e, böyle kılıcı dibime tuttuğumda thrust, böyle böyle kestiğinde slash vuruyor. Slash zaten kesmek anlamında demek böyle. Thrust da doğrusal, yani gerçek dümdüz giden anlamında kullanılıyor. Strike ise Warhammer ve bazı mobların vurduğu hasar. Şimdi sen on x taktığın zaman zaten bu hasarın çoğunu e, kapatacaksın. Bu hasarın çoğunu yemeyeceksin. Şimdi şöyle bir öneride bulunabilirim. E, bunun ileride versiyonunu yaparız. Çok çılgınca olur tabii ki de bu. Fakat bunlar e, sadece regular'da söker bu arada. Onu söyleyeyim. Yani bu video yeni altmış veya altmış level altı insanlar için mutasyonla mutasyon taşı takacaksınız. Eğer ki sen e, benim bu dediklerimden bunları tekrardan ben aşağıda bırakırım. Şu an geçmişten şey yaparım. Slash thrust şeklinde. Bunları tek tek kaydedeceğim. Şimdi eğer ki bunlara bakarak Sen gidip de mesela Genesis benim favori dungeon'ımdır. Genesis'teki mobların yüzde doksanı slash yüzde onu element vuruyor dediğin zaman iki tane opal taşı, geri kalan altı tanesine ise işte o zaman şunlardan takabilirsin. Mesela yüzde beş slash damage absorb veriyor. Yani yüzde iki buçukta kalmayıp iki katına çıkartırsın. sekizine koyduğun zaman toplamda yüzde kırka yakın hasar azaltma kazanıyorsun mesela slash için. Dungeon'ın tek tek bu hasarlarını bulman gerekiyor. Burada ince bir ayrıntı var. Bizim taktığımız taşlar ve benim defansım sayesinde mob bana toplamda yüz yetmiş vuracakken ben bunun seksen dokuz hasarını azaltmışım. Gördüğünüz üzere bu hasarı yemiyorum yani. Bu hasar bana gelmiyor. Engellemişim. Bana gelen hasar seksen bir. Ve bu da azaltılmış gördüğünüz üzere. Bayağı bir. Bu aşağı yok yönde. Bunlardan şunu da anlarsınız. Bu ok üst yönde olursa adama vurursanız ona bu hasar daha çok vuruyor demek. Onu da buradan söyleyeyim. Bunları da ayrı şeyde anlatacağız. Bu şekilde gidip mobun hasarını engelleyebilirsin. P V C dungeon dönüp farm yapmak isteyenler için ya bu sayede en azından dungeon'da üç kere ölüyorsan ikiye düşürebilirsin. Daha da ilerisine gidip hani dungeon'ın, e, ne element vurduğunu, ona göre taş taktığını, şey yaptığını bahsedersek mesela Nature dedik ya, Nature vuruyor. O zaman bir tane Nature üstünde taş kalırsa Genesis'in vurduğu Nature hasarını azaltmış olacaksın ve sen o dungeon'ı belki ölmeden bitireceksin. Ya hep Genesis'ten örnek veriyorum ama benim en sevdiğim, e, farmladığım yer Genesis. Yakın zamanda hani gold videolarında orayı da anlatacağım size. Tabii ki bu dungeonlarla ilgili şeyler vardır. Mesela Starstone'un vurduğu hasar türü falan. İnternetten bunlara bakıp bunlarla ilgili türlü türlü build'ler yapacağız. Diğer taşları öğrenmek isterseniz de onlar taş videomuzda var. Silah takılacak gemleri de tek tek anlattım. Benlik bu kadar kankiler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.